Üstünde uzun uzun bacılar ama <laughs> er <Sessizlik> bizim evde de uzun olur geceler. Aman, aman. Salım öner olma Günaydın abi. Günaydın Ayşe. Kahvaltı hemen hazırlıyorum ha. Önce güvercinlerimi besleyeyim sonra ben. Dün gelen yemler nerede? Güvercinlere koydurdum ha. Tamam. <gülüyor> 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 kim yaptı? Buyur ağam. Güvercinler nerede? Ne oldu ki ağam? Uyuyor musunuz siz ha? Güvercinlik bomboş. Nasıl olur ağam? Nasıl olur ben size soruyorum asıl. Bunu kim yaptı? Gören yok mu? Yok, ağam biz kimseyi görmedik vallahi. Sizin işiniz görmek, bilmek, duymak. Kim yaptıysa derhal bulup getirin. Ben yaptım. Ne? Ben yaptım işte. Ne hakla böyle bir şey yaparsın ha? Sen beni bu evde zorla tutuyorsun. Hiçbir yere kaçamıyorum. Ama onlar uçtular. Hepsinin ardından baktım. Özgürler. Burası onların evi. Ben yıllardır bakıyorum onlara. Karınlarını doyuruyorsun diye tutamazsın onları, tamam mı? Bana ait olan şeylere bir daha sakın dokunma. Çok mu üzüldün? Uçup gittiler. Görürsün. Bak ben de özgürlüğüme gideceğim. Alt tarafı kuşlar canım. Senin gibi kocaman bir ağa kendine başka bir oyuncak bulur, olur biter. Herkese rezil ettim beni. Yürü. Sen çok burnunun dikine gidiyorsun. Adımlarını denk astıla. Ne yaparsın ha? Söyle ne yaparsın? Ben de bu evde tutsam? Sıla, bak kötü olacak. Döversin belki ha? Ya sabır, sen adamı çıldırtırsın. Hiçbir şey yapamazsın bana. Daha kötü ne olabilir ki? Kaybedecek neyim kaldı ki? en kötü ölebilirim.